Ben İlkay Can. Bugün sizlere manevi danışmanlık, rehberlik sayesinde psikolojik dayanıklılık nasıl elde edilir? Bundan bahsedeceğim. İnanan bir kişi olarak imanımızdan nasıl istifade edebiliriz? Bu konuda Allah'ın bize sunmuş olduğu kodları, Kur'ani tavır nedir ve ben e, bu süreci nasıl yönetebilirim? Bu konuda bunlara değineceğiz inşallah. İlk soru olarak manevi danışmanlık eşliğinde ruh merkezli psikolojik sağlamlılık nedir? İlk önce bunun, buna bir cevap arayacağız. Ruhumuzu merkeze alan bir psikolojik sağlamlılık. Öncelikle hayatımızda otorite olarak Allah ne deri yerleştirmemiz gerekiyor. Böyle bir yaşam felsefesi içinde ruhumuzu öne çıkarabilmek. Büyük stres ve zorlanma dönemlerinde e, ayakta kalabilmenin bir yolunu bulabilmekten bahsediyorum esasında. Yani hiçbir zorluk yaşamamak değil de zorlandığımız anları sağlıklı karşılayabilmektir. Yaşanılan olaylara karşı esnek bir tavır sergileyebilmek, böyle bir algı bize Allah ne deri, Allah'a karşı hüsnü zan besleyebilmeyi kazandıracaktır. Unutmayalım ki kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur. İkinci olarak bu sağlıklı hali kazanmak için neler yapmalıyız ve bu durumu nasıl açıklayabiliriz? Şöyle söyleyebiliriz bu konuda. Bunu yapabilmek için benim önerim yaşadıklarımızı psikolojik yapımızla değil, ruhumuzla karşılayabilmek olmalı dostlarım. Biz gündelik hayatta başımıza bir gelen olayları psikolojik yapımızla karşılıyoruz. Bize birileri iyi davranırsa iyi oluyoruz. Kötü, istenmeyen bir davranışla karşılaştığımızda da otomatikman demoralize oluyoruz. Aslında yaşarken kendimizi kontrol edebilmekten ve farkındalıktan bahsediyorum. Oysa yaşanılan her şeyi ruh boyutumuzla karşılayabilsek, zira ruhun e, iyi olabilmek için hiçbir iyi şarta ihtiyacı yoktur. Çünkü ruhun ilişkisi Yaradan'ladır. Kur'an bize çok güzel bir tarif sunuyor. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Biz Allah'tan geldik ve ona döndürüleceğiz. Şimdi bu ayeti hayat felsefesi haline getirmekten bahsediyorum. Yani e, hayattaki tüm ilişkilerimize varoluşumuza uygun şekilde yaşayabilmek ve hiçbirinden kendilik değerini bulacağım hatasına düşmemek olmalıdır hedefimiz. Üçüncü olarak hayata karşı tepkilerimizi neler belirliyor dediğimizde benliğimizin psikolojik tarafı hayatı kendi penceresinden değerlendiriyor dostlarım. O pencerede güzel bir manzara gördüğümüzde ne güzel bir yere gelmişim diyorsunuz. Kötü bir olayla karşılaştığında ise rahatsız oluyoruz. Ama benliğimizde, merkezimize ruhumuzu yerleştirebilirsek Allah'a karşı hüsnü zan besleyebiliriz ve şunu diyebiliriz. Kahrı da hoş, lütfu da hoş. Olanları hoş görebilme özgürlüğü elde ederiz. Ruhumuzu merkeze aldığımızda Allah e, bizlere şunu sunuyor esasında. Mutluluk, mutsuzluk, güven, güvensizlik, değer görme, değersizlik ikileminden bizi kurtarma özgürlüğünden bahsediyor ki bu da en çok ihtiyacımız olduğumuz algı olsa gerek dostlarım. Bir diğeri, hayatımızın merkezine ruhumuzu nasıl yerleştiririz? Öncelikli amacımız Allah'ın her kuluna üflediği ruhu kendi bünyemizde hissetmemiz ve farkında yaşamamız olacaktır. Sonrası ise yapılması gereken halis bir niyet. Ruhumuzun ölümsüzlüğüne iman edip Allah'la olan bağımızı tekrar kuvvetlendirmeye ihtiyacımız var. Şöyle diyebilmeliyiz esasında. Benim Rabbimle ol- yapmış olduğum bir fıtrat sözleşmem var. Ee, bu dünyaya sadece deneyimlemek için geldim. Ya Rabbi, benim maksudum sensin ve talebim senin rızanı kazanabilmek olmalı. Ee, böyle bir algı bize e, ruhsal manada psikolojik dayanıklılığı kazandıracaktır dostlarım. İnsanoğlu ruh, beden ve bir de psikolojik yapıdan oluşur. Hedefimizin başında hayata ve imtihanlara ruh merkezli bakabilmeyi meleke haline getirmek olabilmeli. Çünkü Kur'an böyle yapabilmenin sonucunu şöyle müjdeliyor. Onlar geçmişten hüzün, gelecekten kaygı duymazlar şeklinde sunuyor. Bu algı bize Allah'a karşı hüsnü zan besleyebilmeyi kazandıracaktır. Başımıza iyi bir hal geldiğinde şükredeceğiz. Kötü bir durumla karşılaştığımızda ise yaşadığım bu olay bana ne kazandıracak ya da bu imtihanın sonrasında karakterim ne derece kuvvetlendirecek diye bir içgörü kazanabilmek şeklinde olmalıdır. Hayatımızın merkezine nasıl ruhumuzu yerleştirebiliriz? Öncelikli amacımız ruhu, her kuluna üflediği ruhu kendi bünyemizde hissedebilmek olmalı dostlarım. Sonrası ise yapılması gereken halis bir niyet. Ruhun ölümsüzlüğüne iman edip Allah'la olan bağımızı tekrar kuvvetlendirmeye ihtiyacımız var. Şöyle diyebilmeliyiz. Benim Rabbimle yapmış olduğum bir fıtrat sözleşmem var. Bu dünyaya sadece deneyimlemek için geldim. Ya Rabbi, benim maksudum sensin ve talebim senin rızanı kazanmak. Böyle diyebildiğimizde ancak ruh merkezli bir psikolojik sağlamlık elde edebiliriz. İnsanoğlu bu manada ruh, beden ve bir de psikolojik yapıdan oluşur. Hedefimizin başına hayata ve imtihanlara karşı ruh merceğinden bakabilmeyi meleke haline getirmeliyiz. Çünkü Kur'an böyle yaptığımızda bize şöyle bir müjde sunuyor. Onlar geçmişten hüzün, gelecekten kaygı duymazlar. Şimdi böyle bir algı tam da ihtiyacımız olan gereken algı olsa gerek. Başımıza iyi bir hal geldiğinde şükredeceğiz. Kötü bir durumla karşılaştığımızda ise yaşadığım bu olay bana ne kazandıracak? Ya da bu imtihanım sonrasında karakterim Ne derece kuvvetlenecek şeklinde bir içgörü kazanabilmek hedefimiz olmalı. Bir diğeri dostlarım, bu tavrı alırken e, nelere dikkat etmeliyiz, neleri ön plana çıkarmalıyız dediğimizde Kur'an'ın e, esasında bize öğrettiği gerçekliği sürekli gündemimizde tutmamız gerekiyor. İmtihanlar hep olacak ve dünya cennet değil. Hayata karşı tavrımız şu olmalı. Onlar başlarına bir musibet geldiğinde derler ki Ya Rabbi, biz Allah'tan geldik ve yine ona döndürüleceğiz. Bizler bu dünyada sadece ve sadece deneyimlemek için varız ve bu dünya cennet değil. Önce bunu kabullenme erdeminde bulunmalıyız. Yüce Kur'an şöyle söylüyor. Bazen sizi çocuklarınızla, açlıkla, mallarınızla, mallarınızı eksiltmekle sınayacağız diyor. Eğer bunu kabullenme erdeminde bulunduğumuz takdirde hayata karşı çok daha kuvvetli bir donanımla başlayacağızdır. Bu farkındalığı içselleştirebilirsek yaşanan her şartta esneklik kazanabiliriz. Tıpkı Hazreti Resulullah gibi. Taif'te yaşadığı olaylar sonrasında memleketine döneceği herhangi bir yeri yoktu. Onu koruyacak herhangi bir otorite de yoktu. Ama Allah Resulü her ne yaşadıysa şunu söyledi. Ya Rabbi, sen benden razıysan şu anda ne yapmalıyım? İşte bu hayata karşı esneklik, haya, imtihanlara karşı esneklik bizim Allah Resulü'nden öğren, örneklememiz gereken net bir tavır olsa gerek. Bu sayede hayata ve imtihanlara çok daha rahat tolere edebilmeyi sağlamış olacağız. Hayatı yaşarken ruhumuzu merkeze alarak imtihanlarımızı karşılayabildiğimizde o zaman yaşanmışlıklar bizlere ağır gelmeyecektir dostlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.